Güldür Güldür yeni sezonda gümbür gümbür geliyor. Show Haber ekibi Salvo Kohen ve Emre Canbay son provaya konuk oldu ve gülmekten haberi nasıl yetiştirebildiler şaşırdık doğrusu.
İlginç isimli bir arkadaşımız Salvo var.
Ya senin takımın yaş ortalaması biraz yüksek gibi geldi bana.
Ha, biraz yüksek.
Evet.
Valla şöyle diyeyim, ilk 11'deki 11 futbolcu da benden büyük.
Güldür Güldür'ün provaları son hız devam ediyor. <laughs>
Bizim için güzel, Balkanlar için daha güzel, Avrupa için en güzel komedi programı Güldür Güldür Show. Yeni sezonda yine Show TV'de sizlerle birlikte olacak.
Ben çok severim Tümer'i. Açıkçası ben sıkı bir dostluğum vardı. Çok iyi huylu bir Tümer yani.
Lafı çok uzatmadan ben lafı Salvo'ya bırakıyorum.
Salvo kim hocam?
Salvo'ya, Salvo.
Evet Fikri abi, yanımızda ilginç isimli bir arkadaşımız Salvo var. O da Show TV'den geldi. Yeni yayın döneminde bizleri desteklemek için sanırım burada kendisine mikrofonu bırakıyorum.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi Güldür Güldür'ün setini her akşam onları Show TV'de tekrar bölümleriyle izliyorsunuz. Çok yakında yeniden Show TV ekranında yeni bölümleriyle birlikte olacaklar. Şimdi de onların sahnelerine konuk olduk. Bakalım Zemin Kötü programında <laughs> neler oluyor? Merhaba.
Ama hep hakemler, hep hakemler. Yeter lan, olmaz artık ya. Siz sezon başında yıldız transfer yapmadınız mı kardeşim?
Yıldız mı? Takım yıldızı. Aha bak büyük ay.
Programın orijinalinde futbol maçlarını konuşuyorlar ama herhalde biz geldiğimiz için belki bir değişiklik yapabilir. Bugün sumo güreşi konuşacağız hocam.
Sumo benim için bir yaşam biçimi. Yani sumosuz bir gün geçmiyor.
Çok güzel. Yarın gelin başlayın.
Teşekkür ederim.
Mesela benle güreşebilir misiniz sumo ile alakalı?
Ya biraz tut kendini ya.
Abi seni yerim.
Oluyor abi.
Rutin, bizim için rutin bir şey bu.
Hocam bir şey soracağım. Yani, bir ara sizin şovunuza konuk olan bir tane <clears throat> gülen adam vardı, hatırlıyor musunuz onu?
Burası normal bildiğiniz doktor hasta ilişkisi yapılan yer değil. Burası terapi merkezi. Ben de terapistim. Burada sizi terapist yapacağım.
Terapisin.
Aynen öyle.
Buranın adı ne?
Kendi rolünüz artık özel hayatınıza yansımaya başladı mı? Yolda giderken evde vesaire.
E tabii artık herkes yeter demeye başladı. Hani o doğa artık ufak ufak gitmeye başladı. Aa Yeter Hanım nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İşte Yeter Hanım geçen gün şöyle yapmıştınız. Çok hoşuma gidiyor.
Çekil! Güneşimi kapatıyorsun. Güneş çözmüş.
Kızlar, hadi Instagram'a post çekek. Sahil keyfi bu.
O coşku arttıkça bizde de aynı şekilde katlanıyor. Dolayısıyla çok keyifli yani. Tekrardan yeni sezonun başlaması.
Güldür Güldür'ün provaları son hız devam ediyor. <laughs>
Eskiden böyle değildi bunlar. Bizim zamanımızda şey vardı, sevgili Fikri şu. Koyuyordu böyle gümüş renk, neydi o? Eskiden öyle vardı, bunlar yok bizim zamanımızda.
Mikrofon sehpası mı?
Evet. Aynen hocam.
Gerçekten. Gerçekten çok eğlendik hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Güldür Güldür'ün provaları son hız devam ediyor. Çok yakında yeni bölümleriyle Show TV'de karşınızda olacak Güldür Güldür.
Tamam, müsaade. Sen çekil oradan. Tamam. Sen buradan devam et.
Teşekkürler.